Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Toca Boca Live çekiyoruz.
Bu arada yeni evin çok güzelmiş. Buzdolabın var. Mangallığın var.
Bir susun annem yapıyorsun. Arkadaşlar Toca Life King var. Toca Life King'i ben çok seviyorum. Eğer şu anda bizim videolarımızı izliyorsa Toca Life King, Toca Boca çektiğinin kız bize like atabilir Toca Life King. Yani bir tane oraya diye köpeğiniz varmış da.
Tamam, hadi bakalım oynayalım.
Evet hadi oynayalım. Bakın ben de Toca Life King'in valla aynı ailesini yaptım.
Tamam.
Kocacığım yine eve geçtik.
Wow.
Toca Life King'de ben konuştuğum için bilmem ama.
Yeni ev çok güzel bu arada.
Evet. Birazcık değişmişler. Şu kızın adı Prentice. Kızın adı Prentice. Bunun adı Nicholas.
Tamam.
Bu da Toca Life King. Kadın adını adlarını koyuyorlardı ama televizyonda sonra izleyince yine adını öğrendim. Unuttum şimdi. Evet. Toca Life King. Efendim karıcığım. Bana niye Toca Life King diyorum? Diyorum. Ne diyeyim, senin ismin öyle değil mi? YouTube'cu kanalın olduğu için Toca Life King. He. Elif neyse çok uzatmadan biz başlayalım. Bundan çok konuştu. Bakın arkadaşlar, şimdi yeni evimizi tur yaptıracağız. Evet.
Ben de şu civciye bayıldım. Çok tatlı.
Böyle horluyorlar, horluyor.
Bebeğin şeyinde bayağı güzel uyuyorlar. <laughs>
Evet ama ben ikili atak koyacağım çünkü Prentice de var. Nicholas var işte. Prentice kızın adı. Şu yatağı çöpe at doğru. Çöp çöp çöp.
Şey alacağım. Çift yatak al.
Toca Life King King Toca Life King. Buraya koyacağım yatağı. Tabi buraya koyacağım. Evet arkadaşlar yine video. Abi neredesin? Buradayım. Evet arkadaşlar size yine evimize göstereceğiz. Böyle yine evimiz çok güzel. Çok mutlu olduk yine eve geçtiğimiz için. Burada oraya kayboldu. O yüzden de birazcık üzgünüm videoda ama birazcık sevinçli olayım ne olacaktı ama siz de üzülürsünüz.
Neyse.
Ne yapıyor kardeşim?
Biz de birazcık üzüldük oraya kayboldu diye ama.
Oraya kim peki?
Oraya bizim köpeğimiz. Bak şurada köpek maması şeyi var.
Kayboldu mu?
Evet, kayboldu.
Ay çok üzüldüm. Ne zaman gelir?
Evet arkadaşlar.
Nerede kayboldu? Dışarıda mı evde mi?
Hayır.
Gezerken mi?
Hayır. Oraya bir tane mektup göndermiş. Oraya onun gerçek ailesi var. Gerçek ailesi bize verdi oraya. Verdikten sonra gerçek ailesi mektup bırakmış. Oraya da onu okuyunca tabii ki de evden gitmiş. Kendi ailem var diye benim.
Ha, anladım. Çok üzücü.
Yalnız ben onu izlerken ağladım. Yani üzüldüm. Yani ağlamadım pardon da.
Anladım. Çok üzücü.
Çocuklar ne oldu? Niye üzüldünüz?
Oraya üzüldük anne.
Ha tamam oraya.
Kendi ailesine gittiği için üzüldük. Biz çok alışmıştık ona.
Neyse oraya yakında gelir.
Tamam.
Yani gelir mi bilmem.
İnşallah gelir. Onu çok özledik. Burada her gün seviyordu bizi. Yalıyordu falan. Aynı kendi ailemizden gibiydi. İnşallah en yakın zamanda onu ziyarete gider miyiz kendi ailesiyle anne?
Nasıl gidelim kızım? Evini bilmiyoruz.
Ha, orası da doğru.
Ha, evini biliyoruz ama oraya bize kızar niye geldiniz diye evimi buldunuz diye.
Tamam. Kendimize başka bir köpüş alalım mı anne?
Hayır kızım oraya geldik. Oraya bizi çok seviyor.
Emin misin? Anne ne o kocaman? Onun içinde bir şey var. O ne?
Para.
Para mı niye o kadar büyük anne?
Öyle para değil yani simit parası.
Ha, onun üstüne bilmiyor musun?
Simitli para.
Binebiliyor musunuz anne?
Hı hı.
Bakın. Su çocuklar mı benim çocuklarım mı? Ha, yatılıyor. Ey, çok tatlı. Wow. Havuzumuz falan çok güzel. Biz bayağı zenginlemişiz anne.
Elim böyle kaldı. Elim böyle kaldı. Of.
Neden?
Elime bak.
Tamam, neden öyle kaldı eli kadının?
Kötü kaldı şuraya yatınca.
<laughs>
Ne biçim el?
Allah Allah. Hello.
Ya.
Merhaba.
Neyse böyle duran bir şey oldu.
Ay herif bana ne der şimdi elim öyle kaldığı için.
Kardeşim ne oldu eline? Elim az önce şu simit mi ne işte o yatağa yattım, elime ne oldu anlayamadım.
Elim dondu herhalde.
Şimdi bir şeyi benzettim ama. Evet arkadaşlar annem bir şey söyledi.
Eli nasıl düzelebilir acaba kadının ya?
Oyun yeniden başlayınca düzelir.
Ha şimdi böyle mi devam edecek? Bu arada musluklar falan altın galiba. Ankara, Ankara, lavabolar falan gerçekten.
Bak bu çalışıyor.
Oo çok güzel. Peki şu ne, mangallık mı arkadaki?
Hı hı.
Oo, güzel elektrikli mangal.
Evine lamba koymamışım yine. Yine lamba koymamışım. Yine lamba. Daha oho aşağı kata lamba koymadım oraya.
Onu da sonra yaparız. Şimdi biz onu oynayalım. Süremiz çok doluyor.
Evet. Hala böyle.
Hello. Elin dondu galiba karıcığım.
Kocacığım. Evet donmuş elim. Ben hemen birinci kata iniyorum.
Ya aşkım sence nasıl iş yapacağım ya? Çocuklar falan acıkınca nasıl yapacağız aşkım?
Durdurma.
Geç yaparsa süre doluyor. Kolum uyuşmuş.
Evet arkadaşlar kolum sonunda düzeldi. Asansörden aşağı inince kolum düzeldi. Birazcık bilgisayar bakacağım. Ha bak burada kaybolan daha köpekler varmış. Bakın.
Aa evet.
Kaybolan daha köpekler var.
Hı hı.
Öyle gösteriyor bilgisayarımız.
Kurt köpeği galiba.
Bakın arkadaşlar bahçeyi.
Ha burası dışarı. Ev iki katlı galiba. Ha zilde mi var onun?
Hı hı.
Bu ev çok güzelmiş. Bu ev harika. Miraycığım buradan çıkma.
Çıkacaksın yine.
Ay dışarıda ışıkları bile var, yerin altında yanıyor.
Hı hı. Bir de benim odam arkadaşlar.
Wow, Miray Hanım'ın odası aşağıdaymış.
İşte salonumuz. Ondan sonra buralara hiçbir şey koymadım. Buraya şey daha evimi ayarlamadım ama pek.
Aşağısı banyo olabilir mesela, şu ortası.
Şurada oynuyor zaten.
Ama masa koymuş.
Masa değil, buraya bezmez koyacağım. Çocukların altını değil.
Ha şu mu banyo? Onu çalıştım, nasıl çalışıyor hiç görmedim.
Ha, anladım. Güzel güzel.
Şurası sıcak, şurası soğuk.
Tamam, çok güzel. Yeni eşyalar gelmiş herhalde sana.
Yok gelmedi vallahi bu evin eşyası. Yani bu evden eşya veriyordu.
Ha, anladım. Çok güzel.
Yani burada bomba çıkardı. Buraya ne koyayım arkadaşlar?
Buranın özelliği demek.
Bak ben bu videoyu televizyondan gönderirim. Televizyonlarda yorum yazın. Yorum yazmıyorsunuz.
Acaba oraya ne koysak ben de bilemedim.
Ne bileyim.
Salon koydun, şey koydun.
Buraya da hiçbir şey koymadım. Yani eşyalar ne bileyim az.
Bir de minder falan koysan oraya da.
Hangi binder?
Şöyle minder, masa falan.
Masa koydum ya.
Nerede masa var? Bilmiyorum, sen bilirsin.
Ne bileyim. Daha...
Ne geldi aklına? Ne geldi aklına peki?
Arkadaşlar biz bu evden çıkacağız. Mağazaya gideceğiz. Arkadaşlar biz daha bu eve eşya koymadık. Bebek bize alacaktık. Bir tane kilot alacağız. Çocukların kilotu. Yani kilot yok. İşte bebek bize.